Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hmm, yanımda hiç kimse yok. Ee, neyse like atıp abone olmayı unutmayın. Aşamalıdan başlayacağız. Çünkü buradaki efsanevi amacım bu efsanevi almak ve çok azıcık kaldı. yetmiş beş iki yüz gerekiyor. Hemen başlayalım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer elli abone olursak canlı yayınlara başlayacağız. Ve mesela P U B G video, Brawl Stars videoları, yani bayağı video gelebilir. Mesela Brawl Stars videosu şimdi çekiyorum. P U B G Mobile videosu çekebilirim. Tır Simulator, sonra neydi adı? He, Otobüs Simulator, yani her şeyi yapabilirdim. Yani, yani tüm videoları çekeceğim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Ekstra yarın da yarın da P U B G videosu çekeceğim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Emek veriyorum. İnternet kasabilir. Allah, Mo'nun yanına ışınlandım. Mo'nun yanına ışınlandım. Mo ölüyor. Öl Mo. Mo öldü. Kazandık. Öldürdüm onu. Uf. Show me some iced tea. Kuzum orada. Allah, Leon orada. Yes! Benim taretimi aldı. Yıldız oyuncu benim on üç kilim var. Uf. Eğer altın bir yapabilirsem alabileceğim galiba, hatırlıyorum. Ve Ender'den bok gibi şey çıktı. Ve şunu alalım hemen. On elmasımızı alalım. otuz üç elmasımız oldu bakalım. Şundan bir tane alacağım. Kutudan açtım. dört yazdı. Aha. sekiz bite kostüm geldi. Burada da sekiz bite şey geldi. Neydi adı, unuttum, neyse. Hmm. Bakın burada kostümler var. Onları da açamadım. Yani ah, Ender Dolap üç.
Yani benim takımım kötü de güzel mi söyleyin. Güzel mi kötü mü benim karakterlerim? İyi mi kötü mü karakterlerim? Burada hiper şarjı bile var. Ama onu açmayacağım. Bakın hiper şarjı olan iki tane var. Bir de Spike'ım var. Tek efsanevi olan. En çok kupa Edgar'la yapmışım. sekiz yüz kırk iki neyse. O zaman da aşamalı ikinci aşamalıya girelim. Soygun. Ee, ne alsam? Aga Cordelius mu alsam, mister P mi alsam? Veya da başka. Shelly alayım mı lan? Shelly'e gittim ben. O da Jess, Jess aldı El Calao. Hadi seç seç. Biz son anda seçtik. Ay, adamlardaki Jesse mükemmel ya. Jesse, Colette, Chuck versus Shelly, mister P bir de Jesse. Aga niye bunu seçtin diyorsanız ultisi güçlü biliyorsunuz. Siz de. Bakın Chuck'tan kaçalım. İndir onu mister P, indirin. Lan birisi şakasın, ben geldim Chuck'ın yanına. Geliyorum Chuck. İndirdim. Bu arada ben bilerekten seçtim. Colette'e bak sen. Ya Jesse gelme Jesse, git Jesse, git Jesse. Git Jesse. Ölüyorum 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 ölüyorum. İkinci kere ölmek istemiyorum. Lan oğlum birisi şeye gitsin. Ezdi beni. Cherry was some iced tea. Allah, Jesse burada, Jesse burada, Jesse burada. Aga hepsi buraya gelmiş. Allah, ulti yapıştırdım. Lan geri ne alaka? Ya. Arkadaşlar ilk yenilgimiz, keşke şeyi seçmeseydim. Neyse. Tekrardan ödül avı. Bu sefer kimi seçeyim? Ödül avında güçlü kim olur? Ben de. Ben Feng'e gideceğim.
Beyler boşu boşuna beklemeyin. Mendy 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 seç. Aura Aura Mendy seç. Bu arada Juventus Manchester City maçı başlayacak. otuz dakika sonra. Dur bir saniye. Juventus Manchester City. Büyük derbi.
Pop and chop. Okay, challenge accepted.
Büyük derbiye tanık olacağız. Juventus versus Manchester City. Herkes çok güçlüler. Gel gel. Ananı ya pardon.
Enjoy it while you All right, you get a kick out of this.
Küfür edebilirim. Orayı sen söylemeye çalışacağım. Boşuna ulti attın Frank, ağlama. Ah, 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 ah. Ölüyordum. Almamız gerekiyor. Almamız gerekiyor.
Enjoy it while you
Basın ona, vurun ona. Adamsın Mendy, Mendy, Candy. Gelsin bu Cordelius. Ah, Frank'in yanına geldim. Gelme Cordelius. Gelme Cordelius. Cordelius gelme.
How do I look? My foot, your face. It's on. Free refills on foot punch.
Geldim Cordelius desteğe. Geldim lan.
Enjoy it while you
Cherry was some iced tea.
It's time for some action.
Alın şu Frank'i. Ya. İkinci yenilgimiz, hadi. Yaparız yaparız. Yayınlarda belki Populate Chapter üçü üçüncü kez bitirebilirim. Bakayım elmas kapmacaya. Hmm, burada Jesse iyi gider. O yüzden Jesse seçiyorum. Matteo. Bakalım. Oo, Matteo'nun tüm karakterleri açık. Aga be, C ve Phoenix açık değilmiş. Hadi bakalım. Başla başla. Bas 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 bas. Ve tekrar da söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer elli abone yaparsak canlı yayınlar gelecek. Bu videoyu çektiğim Yani bu videoyu çektiğim zaman yedi aboneyim. Yani yedi abone olduğum zaman şu anda. Lütfen like atıp abone olun. Sizin sayenizde canlı yayınlar da yaparım. Sizin için. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle kasabilir. Böyle kasabilir. O yüzden sıkıntı yok. Heh, güzeldi. Ya gene kastı. Başlayacağım işine ya. Başlayacağım kasmana ya. Heh. Al onları sen. Taretimi attım. Ultiyi attım. Çok ölümcül bir anda. Vardı bende yara bandı bir de pompalı. Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın tabu kopro. B D beleş kutudan, bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas kupa kas kupa şu. on beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, dört kişilik takımlara daldım. Brock ile düşmanlara korkuyu saldım. Korkmadım çünkü. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Çalıda pusan bir öküz bul var. on dakikadır bekliyor bak usul usulmak. Yok kardeşim sen orada biraz daha kal. Kopyamı keseyim. Pipe kopyamı keseyim. Sıra gelecek sıra. Tapemi keserken Piper burada yanında. Canım beş yüze düştü. Bul gördü uzaktan. Ultiyi at. Çok ölümcül bir anda. Vardı bende yara bandı bir de pompalı. Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bro. Neyse acemi Jessie diye şey aldım. Ee, destansın. Ve bu da bir de Brawl Stars oynayanları söylüyorum. Kulübeme gelebilir mi? Böyle ismi Türkiye'm Yanan Kalp. Sadece Türkler girebilir. Lütfen girin. Ve bakın gereken kupa sıfır. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Açık. Herkes açım. Ve devam ediyoruz. Diğer iki yere. He, burada da Jessie seçeceğim. Savaş topunda da Jessie gider. Colette seçti lan gidip.
Benim zaten Frank'im vardı. Hiper şarjlı mıydı neydi? Yok, benim Frank hiper şarj değildi. Gitmiş Frank almış lan. Hayır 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 hayır. Burada ölmek, yenilmek istemiyorum burada. Ben burayı çok seviyorum. Ben bu yeri çok seviyorum. O yüzden ölmek istemiyorum. Allahu Ekber mister P. P. P P P P. mister P. P. mister P. P. mister P. mister P. Geldim. Deste geldim. Allah. Tamam. Vursun. Işık gitti. İndirdim bir. Ya. İndirdim iki. Taretimi de buraya koydum. Hiper şarj artı ultili artı aksesuarlı şeyim var benim artık. Taretim. Taret direkt indirdi ama Colette indirmiş. Colette hiper şarj ultiyi yapıştır. Adamsın. Ultiyi boşalttı, hiper şarj ultiyi. Sir boşuna gitme. Sir. Ah öldüm. Colette sakın yiyeyim deme. Adamsın Colette. Geldik deste. Taret sen bir kere daha al şundan. Bir dakika oğlum. Gel lan Surge. Aa! Lan oğlum Surge var. Ulan Surge'ü niye almıyorsunuz mallar? Ya Taret de gitti ne güzel. Nasıl geri yüklerim. Ultiyi ve art hiper şarj artı ultiyi boşalttı. Bana da değdi. <clears throat> Al onu mister P. Yenildik. Ne güzel gidiyorduk ya. Neyse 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 alırız. Tekrar. Eğer bu maçı alırsak o efsanevi açıyoruz ve sonlandırıyoruz. Yarın da şey yapacağız. Dur, bugün günlerden ne? Perşembe.
Yani cuma günü, cumartesi ve pazar atamay atamayabilirim ama sabahleyin atamayabilirim. Çünkü e, maça gideceğim. on bir ve on ikiden yokum. Cumartesi ve pazar günleri. Çünkü on bir on ikide yokum çünkü maçtayım. O maçta olacağım yani. Hem antrenman yapıyoruz. Yani bak cumartesi antrenman yapıyoruz. Pazar pazar günleri de maç yapıyoruz ya ama kendi aramızda maç yapıyoruz. Ultiyi attık önce bir anda. Bu arada ben ne yara bandı bir de pompa var. Brawl Stars, eğer bu videoyu izliyorsan Brawl Stars, um, can can I watching video please yorum. Yani benim o kadar biliyorum. İngilizcem o kadar. Please yorum. Brawl Stars please yorum. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Sponsor Brawl Stars. Brawl Stars'ı yükleyebilirsiniz. Ücretsiz. Ücretsiz ve bir sürü karakterle oynuyorsunuz ve maç yapıyorsunuz. Amacınız kazanmak ve kupa kazanmak. Aşamalıda da aşama yükselmek. Mesela neyden başlıyorsun? Bronzdan başlıyorsun. Gümüş, altın, elmas. Ustalar, pro var. Yani çok güzel bir oyun. Siz de indirin. Benim ben bayağı bir oynuyorum. dört bin kupayım. Yani niye boşuna gidiyorsun Frank? Gördünüz mü ama az önce Frank'in boşuna gittiğini? Vallahi ben şöyle dalıyorum.
Say hello to my little
Taret taret taret. Aa taret gitti. Taret gitti.
Oh, no, you didn't.
Aga bir de hiç ölmedin. Aa ilk defa öldüm.
Where will I put my candy?
Ya yenildik. Yıldız oyuncu bir de şey olmuş Colt. Aga ya. Eğer kaz bir kere kazansam süper olur. Bir kerecik. Bakın işte. Ve yeni şey de geldi. Kasım yok ama burada çıkmış maymun.
İleride Süper Ender Savaşı açacağım. Dur bir saniye lan, Gaz hangi şeydi? Süper Ender miydi? Aynen Süper Ender.
Words aren't always enough.
Gaz. Evet. Görüyorsunuz. Bakın şu kaçta alıyordum ben? otuz beş yok, otuz beş değil ben zaten. Ben şu efsanevi almak istiyorum. Kaçta geliyordu bana? Kostüm. Bakayım. altmışta geliyordu bana kostüm. Sonra hiper şarjı. Yok, rozetleri. Alaşağı efekti. Özel portre. Savaşa dönme efekti. Hiper şarj formu. Renk seçimi iki tane. Ha, bunlar prolu. Yani tek bunları alabileceğim. Uf, animasyonlara baksana, çok güzel. Neyse. Bunu almadan ben gitmiyorum oğlum. Çok azıcık kaldı. Haydi bakalım ne geliyor. Elmas kapmaca. Ya sırf elmas kapmaca yenildim diye elmas kapmaca seçip duruyor. Yeter artık oğlum. Teddy'ye bakalım. Ne seçecek? Finx al, Finx al, Finx al. Teddy Finx al. Teddy Finx al. Niye Finx almıyorsun Teddy? Hı, soruyorum. Niye Finx almıyorsun? Bir şey soruyorum. Niye Finx almıyorsun oğlum ya?
Okay, challenge accepted.
Niye Finx almıyorsun ya? Bak şu tam ortada ne yapacağım? Gel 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 gel. Yürü yürü. Son anda.
I got moved. Okay, challenge accepted. A worthy adversary.
Bok yo.
Come with me, little swimmers.
Gelmeyin bakın fena yaparım size. Yedi oldum. Hayır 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 hayır.
dokuz hadi bir tane kaldı. Patlayan mısırları gönderelim. Şeli patladı. Yes, alamadı beni.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Okay, challenge accepted.
Aldık. Süper. Yes, altın birim ve yes.
No one defeats the Fang.
Arkadaşlar kaç dakika oldu bilmiyorum. Efsanevi açıp gidiyoruz. Açtık. Bok gibi şey çıktı ya. Pardon da bir kostüm ne ya? Neyse. Videoda videomuzdan bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.